Evet, herkese merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz hocam.
Ben de iyiyim. Ee, Beşiktaş yenildi.
Hocam. Yapmayın ya.
Hocam, Fener'in şampiyonluk olasılığı
Galatasaray arasında sekiz puan var. Bir dakika, tek
Vallahi beş hocam.
arttı.
tek konuşalım arkadaşlar. Evet.
Fener'in şampiyonluk olasılığı arttığını düşünüyorum. Beşiktaş yenildiği için
Hocam,
Ve bence olmaz.
özgür değil.
Büyük ihtimalle olmaz.
hocam bir şey söyleyebilir miyim? Fener ile Galatasaray arasında sekiz puan fark var şu an.
Hayır hocam.
Doğru. O yüzden Galatasaray şampiyon gibi görünüyor.
Hocam Ali arkadaşla iddiaya girmiştim. Fener şampiyon olursa dedi.
Galatasaray
Baklava.
Arkadaşlar sessiz olalım lütfen.
Baklava.
Baklava O ihtimal
Baklava alacak. Tamam. Sene sonu o zaman birlikte baklava yiyelim.
Tamam hocam, tamam.
Hocam siz Fenerlisiniz. Fener'in şampiyon olacağını düşünüyorsunuz.
Çok zor bir ihtimal.
Oluruz hocam, oluruz.
Neyse, dersimize geçelim arkadaşlar.
Hocam.
Geçen haftadan e, kazak giymenizi söylemiştim bu ders için.
Tamam hocam.
Bakıyorum çoğu kişi giymiş.
Evet hocam.
Kimler giyenler bir görebilir miyim?
Ben, ben giydim.
Herkese teşekkür ediyorum. Dersimize gösterip gelmişsiniz.
Ben
Peki sabah kazağı giyerken ne hissettiniz? Yani bir şey oldu mu?
Hocam beni çarptı.
Saçım.
Sakin, bir dakika sakin.
Hocam böyle elektriklenme oldu, böyle çıtır çıtır etti.
Evet.
Evet, beni çarptı hocam. Bir şey
Çarptı.
Hocam kolumdaki tüyler böyle dikleşti bir anda.
çarptı.
Sen kazak giymemişsin.
Evet.
Benim saçım şey oldu.
Saçın elektriklendi, havaya kalktı diyorsun.
Elektriklendi, böyle kabardı.
Evet.
Hocam çıtır çıtır sesler duydum ben.
Doğru.
Evet.
Başka var mı?
Elektriklenme oldu.
Evet, hepinize teşekkür ediyorum kazanızı giyip geldiğiniz için. Peki günlük yaşamdan başka ne örnek verilebilir buna?
Hocam mesela yat, yatacağım zaman battaniye çekerken bile böyle çıtırtı oluyor.
Evet, çıtırtı oluyor, doğru.
Hocam ben parkta oynarken salıncaktan kayarken.
Evet ben. Evet
Salıncaktan kayarken çok
Hocam
Evet.
olmuştu.
mesela az önce Nevzat'a do- dokunduk, böyle elektrik çarptı.
Evet.
Ben kaydıraktan kayarken oluyor.
İnsanların birbirine dokunmasıyla da oluyor, evet.
Kaydıraktan kayarken oluyor öğretmenim böyle.
Hocam mesela arabadan inerken koltukta şey oluyor.
Evet, doğru. Koltuktan da arabadan da oluyor. Şimdi elimdeki balonu merak ediyorsunuz ne yapacağımızı. Ee, şimdi size balon dağıtacağım. Aynı şekilde şişirmenizi istiyorum. Şişiremeyenler yardım isteyebilir. Onu, onu bırakalım, onu.
Onu bırakalım.
Onu bırakalım.
Onu bir bırakalım.
Onu bana verin.
Herkesin en sevdiği.
Şişiremeyen olursa yardım isteyebilir. Şişirdikten sonra ucunu bağlayalım. Çok büyük yapmanıza gerek yok. E şişirdikten sonra söyleyelim şişirdiğinizi. Daha yapmayalım.
Hocam biz şişirdik.
Herkes şişirdi mi?
Hayır hocam.
Arkadaşlar tamam.
Merhaba şişirdim hocam.
Yeter yeter. Yeter. Çok büyük olmasına gerek yok. Yeter. Şişirdikten sonra bir arkadaşınız kafasına e, sürtelim ve oluşan şeyi gözlemliyoruz.
Evet, beni
Saçla e, balon arasındaki oluşan olayı gözlemleyelim.
Hocam Nevzat.
Her- Herkes yaptı mı arkadaşlar?
Peki bir şey
Arkadaşlar biraz sessiz olalım. Kızlar biraz sessiz olabilir miyiz?
Şeyli ya. Aa, çok güzel hocam.
Herkes yaptı mı arkadaşlar?
Yaptım hocam.
Şimdi Nevzat'tan bunu sizin önünüzde yapmasını, yapmasını istiyorum. Nevzat'ta oluşan olay sizde de oldu mu? Gözlemleyelim. Saçını kaldırabilir
Evet, saçları.
Yasin arkadaşımız da geldi.
Peki sizce bunun nedeni ne olabilir?
Elektriklenme.
Elektriklenme peki sizce nasıl oldu burada kafanızda?
Artı eksi.
Artı. Peki buna hangi yük geçti?
Hocam bana eksi yük geçti.
Eksi geçti.
Balona eksi yük geçti.
Evet.
Tebrik ediyorum. Ee, şimdi size konumuza geçeceğiz. Peki hangi yolla oldu onu sormayı unuttum. Sürtünme mi, dokunma mı, etkiyle mi?
Hocam sürtünme.
Sürtünmeyle hocam.
Bugün konumuz anladığınız üzere elektriklenme. Ee, elektriklenme nedir? Maddelerin birbiriyle temas etmesi veya sürtünmesi sonucunda yüzeylerindeki elektrik yüklerinin yer değiştirmesi olayına elektriklenme denir. Ee, üç türlü elektriklenme türümüz var. Ee, sürtünme ile, dokunma ile, etki ile. Sürtünme ile örnek olarak cam çubuğun ipek kumaşa sürtünmesi, e, dokunma ile elektrik yükü bir metalin nötr metale temas etmesi, etki ile elektriklenmede pozitif yüklü bir cismin e, yakından nötr bir metal yaklaştırılması örnek verilebilir. E, elektriklenmenin temel mekanizması şu şekilde. Atomlar pozitif protonlar ve negatif elektronlardan oluşur. Ve buradaki negatif e, elektro, elektronlar nötr cisme geçerek o e, cismi negatif yapar ve birbirini çeker. E, elektriklenme araçları cam çubuk ve ipek, plastik çubuk ve yün kumaş, elektroskop. Elektroskop burada e, cisimlerin yükünü ölçüyor. Pozitif mi negatif mi olduğunu söylüyor. Yani gö- gözlemliyoruz. E, elektriklenme ile ilgili bilgiye nasıl ulaşabiliriz? Kitaplar ve ders kaynakları, e, bilimsel makaleler, online kaynaklar ve deney araçlarıyla. Bu deney araçları laboratuvar gözlem sonucunda ulaşıyoruz. E, bilginin doğrulanması için güvenilir kaynak kullanımı lazım. Akademik makaleler okumamız lazım ve bilimsel deneylerin tekrarlanabilirliğini e, gözden geçirmemiz lazım. E, deneysel doğrulamada elektroskop kullanarak cisimlerin elektrik yükünü test etmek. E, elektriklenmenin günlük yaşamımızdaki önemi statik elektrik, kıyafetin birbirine yapışması, bunu konuştuk demin. E, sanayi kullanımı, elektrostatik boyama ve filtreleme sistemleri, tehlikeler ise patlayıcı ortamlarda statik elektrik riskidir. E, kaydedilen bilgilerin organizasyonu tablolar şeklinde olabilir ya da grafikler şeklinde kaydedilebilir. Notlar şeklinde de deney süreçlerinin gözlemlerinizi yazdığınız kağıt şeklinde de e, kaydedilebilir. Elektriklenmenin fiziksel gösterimi deney uygulamalarıyla e, cam çubuk ile ipek kumaş arasındaki etkileşimle gözlemleniyor. Bunu az sonra yapacağız sizinle birlikte. Elektroskop ile de bunun yükü tespit edilebilir. Son, son olarak da elektriklenme yük dengesizliğine bağlı olarak ortaya çıkar ve farklı yollarla gerçekleşir. Günlük yaşamı etkileyen önemli bir fiziksel olaydır. Araçlar ve deneylerle bu olguyu anlamak mümkündür. Şimdi her gruptan birer temsilci istiyorum. Her gruptan bir kişi tahtaya gelsin. Gelsin.
Sizden istediğim şey burada gördüğünüz çubukları e, kazığa sürterek e, şu kağıtları dökelim hadi. Şöyle alalım. Şimdi e, her grup sırayla yapacak. En çok kağıt toplayana, bir kere de en çok kağıt toplayan çıkışta bir çay ısmarlıyorum. Birlikte çay içiyoruz.
Bu iş bende.
Sıra Nevzat'la başlayalım.
Hocam
Topladıklarını şuraya bırakabilirsin Nevzat.
Bir kere mi toplayacağım?
Evet, bir kere böyle Nevzat gibi.
Bir Tamam.
Kaç tane Nevzat say?
En son ben yapmak istiyorum.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane hocam.
Hayır, çok
dokuz tane.
Yere koyalım da.
dokuz tane unutmayalım, dur.
Şöyle alayım o zaman.
Çektiğini kenara.
Ama çok az geldi bana. Haksızlık ya.
Sende beş tane var. Nevzat şu an birinci.
Hadi Kübra.
Sana inanıyorum.
Aynı yere bir çıkışta
Kenara doğru bırak.
Ay Kübra
üç, dört, beş, altı tane. Önünü kapatmayalım senin. altı tane. Şu an hala Nevzat birinci.
Farklı yere, farklı yere.
Şu çubuğu da deneyebilirsiniz isterseniz. Sizin tercihiniz.
Yapalım mı? İç tarafını.
Beş dakika yapsam.
Hadi Ayşegül bari yapabilirsin.
Yok.
Tamam mı kızlar? Yeter yeter. Utandırma bizi.
Sanki dört tane diye saydım.
Hocam hepsi döküyor.
Sıra Osman'da. Hala Nevzat birinci.
Bravo Nevzat.
Ama ne Ama hocam arkadaşımıza zaten balondan elektrik yüklenmişti ya, ondan dolayı fazla çekmiş olabilir mi?
Olamaz. Hocam grup olarak
E, kenara çekelim o zaman. Kaç tane?
Olmadı ya.
Altı tane Osman. Çıkışta o zaman erkek erkek çay içiyoruz.
Evet, evet hocam.
Ee, şimdi değerlendirme kısmına geçeceğim.
dört dakika süre veriyorum size çözmeniz için. Takıldığınız bir yerde bana sorabilirsiniz. Var mı takılan? Çıkışta bir yemek yiyelim, çay içeceğiz.
Hocam.
Teşekkür ederiz.
Hocam bir
Hocam size hocam bir soru var.
İstiyorsanız kahve, kahvede ısmarlayabilirsiniz.
Kahve daha iyi olur hocam.
Sadece kazanır.
Bir de sonuncu olan para da hocam.
Sen sonuncu mu oldun?
Evet.
O zaman sen ısmarlıyorsun orada.
Ya. Canınız sağ olsun hocam. Ben size ısmarlayayım.
Yok arkadaşlar.
Arkadaşlar ısmarlayayım.
E, çıkışta bir yere gideceğiz. Bu arada deminki deneyle ilgili e, çubuk sizce hangi yükle yüklendi? Yük sürdüğümüzde.
Negatif. Negatif.
Negatif, eksi yükle yüklendi.
Nötrdü, negatif oldu.
Böylece kağıdı çekebildik değil mi?
Evet.
Anlamadığınız bir şey var mıydı buraya?
Yok, yok hayır hocam. Hocam o çubuğun ismi neydi?
E, ebonit çubuk normalde ama bulamadığım için e, plastik çubuk getirdim.
Plastik.
Normalde bu süpürgenin sapı arkadaşlar. <laughs> Ben bunu e, plastik çubuk bulamadığım için bunu getirdim. Sizin için her şeyi yaparım.
Ben Ebonit diye düşünüyorum. Tamam.
Çok teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam.
Çok düşüncelisiniz.
Hocam bizim için de çok rica ederiz.
Bizim için. Bayram gitmişken ben
Evet hocam. Çok da bir
Hocam biz
Bitirdiniz mi?
Evet hocam.
Ee, burası bitirememiş daha.
Daha
Burası da bitirememiş.
Hocam iki sene çay var mı? Yani hocam biz bence yapmak
Bu sefer benim maaştan gidiyor ama. Daha aday öğretmenim iki sene sonra inşallah görüşelim.
İnşallah.
Bitirdiniz mi? Diğer kalan grupları bekliyorum. Bitirildi mi? Arkadaşlar. Bitti mi? Bitti mi? Herkes bitirdi mi?
Evet hocam.
O zaman başlayalım. Şuradan sıradan başlayalım. Herkes cevaplasın. İlk sorudan. Evet.
E, aşağıdaki araçlardan hangisi elektriklenme ile bilgi toplamak için kullanılabilir? Mikroskop, elektroskop, termometre, e, barometre var.
Evet.
Hocam.
Elektroskop dedik hocam.
Sıra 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 sıra.
Sırayla gidelim.
Sıra sıra.
Elektriklenme ile ilgili doğru bilgileri nasıl doğrularsınız? Tek bir kaynağa güvenerek, deney yaparak ve güvenilir kaynakları karşılaştırarak, internetten rastgele bilgi arayarak, yalnızca sözlü kaynaklara dayanarak ve deney yaparak ve güvenilir kaynakları karşılaştırarak.
Doğru.
Aşağıdakilerden hangisi elektriklenme ile ilgili bilgiyi kaydetmek için uygun bir yöntemdir? A. Sözlü olarak akılda tutmak. B. Tablo veya grafik oluşturmak. C. Bilgiyi paylaşmadan önce silmek. D. Rastgele notlar almak. B. Tablo veya grafik oluşturmak.
Doğru.
Elektriklenme ile ilgili deneylerde aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılmaz? Ee, D. Voltmetre.
Doğru.
Aşağıdaki durumlardan hangisinde elektriklenme gerçekleşmez? C şıkkı iki farklı metalin birbirine sürtünmesi.
Doğru.
Bir cisme sürtünme yoluyla elektrik yükü kazandırıldığında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? B. Elektronlar cisme geçebilir.
Doğru. Arka taraftan devam edelim.
Elektriklenme ile ilgili bilgi toplamak için kullanılan en yaygın araçlardan biri elektroskoptur.
Doğru.
Belirli bir bilginin doğruluğunu anlamak için deney yaparak güvenilirlik test edilir.
Doğru.
Elektriklenme sırasında elektronlar atomlar arasında yer değiştirir.
Evet.
Elektriklenme ile ilgili bilgiler düzenli olarak tablo veya grafik şeklinde kaydedilmelidir.
Doğru.
Klasiklerim yapın hocam, doğru yanlış mı hocam?
Ee, hangi soruda kaldıysak oradan devam edelim.
Arka sayfaya geçelim.
Arka sayfa.
Elektriklenme ile ilgili bilgiye ulaş, ulaşmak için kullanacağımız iki aracı açıklayın. Ben elektroskop ve e, cam çubuk ve ipek kumaş birbirine sürtünmesini yazdım hocam.
Evet. Doğru.
Biraz hızlanabiliriz.
Elektriklenme ile ilgili bir, bir bilgiyi doğrulamak için izlenmesi gereken iki adımı yazınız. Güvenilir kaynaklara başvurmak, deney yaparak bilgiyi test etmek.
Evet.
Elektriklenme ile ilgili elde edilen bilgileri nasıl düzenlenmesi gerektiğini açıklayın. Tablolar ve grafik şeklinde düzenlenmeli, notlarla desteklenmeli.
Doğru.
Elektriklenme sırasında protonlar hareket eder. Yanlış hocam.
Hı hı.
Elektroskop bir cismin elektriklenme durumunu anlamak için kullanılır. Doğru.
Evet.
Elektriklenme sadece dokunma ile gerçekleşir. Yanlış.
Evet. Peki dokunma dışında neyle gerçekleşebilir elektriklenme?
Sürtünme.
Sürtünme örnek olarak burasını gösterdim.
Evet. Örnek. Evet. Balon da olur.
Doğru, balon.
Dokunarak da olur.
Evet.
Tablo veya grafik düzenlemek doğru bir yöntemdir. Doğru.
Doğru.
Sürtünme ile elektriklenmede elektronlar yer çekiminde
Evet, herkes doğru yapmış. Tebrik ediyorum.
Evet hocam.
Şimdi herkesin doğru yapmasına konuyu anladığınızı düşünüyorum. O yüzden e, size şimdi bir afiş hazırlamanızı istiyorum. Bugün ne gördüyseniz yazabilirsiniz ya da çizebilirsiniz. Yani herhangi bir şey olabilir. Bugün öğrendiğiniz bir şey olabilir. Ya çizin ya da yazın. İsterseniz hem çizin hem yazın. İstediğinizi yapabilirsiniz yani. Bunları haftaya sizinle birlikte inceleyeceğiz, panomuza yapıştıracağız. Ve böylece her hafta kontrol edebileceğiz.
Haftaya mı geçeceğiz yani?
Bugün ne öğrendiyseniz aktarın yani bugün gördüğünüz gibi. Resim de olabilir, herhangi bir öğrendiğiniz bilgi de olabilir. Derste gördüğünüz bir şey de çizebilirsiniz buradaki. Yani bu dersle ilgili size çağrıştıran bir şey, yani bugün gördükleriniz herhangi bir şey. Yardıma ihtiyacı olan var mı? Bitti mi? Sizin? Nasıl devam edelim? Galiba beni çiziyorsunuz. Nevzat'ı mı çiziyorsunuz? Çizdikten sonra e, gruptan bir kişinin bu resmi anlatmasını istiyorum.
Allah
Resim Tamam. Bitti mi arkadaşlar?
Evet hocam, bitirdik.
Tamam, bu gruptan başlayalım. Ne çizdiniz? Ee, bu afişinizde ne görüyorsunuz?
Ee, biz daha hani yaptığımız deneyi çizdik.
Kaldır, şöyle ben gö- göstereyim.
Şöyle e, göstereyim.
Şöyle gösteriyorlar çizimlerini.
Ee, elimizde bir sopa var.
Sopa var, evet.
Plastik çubuk. Onu yün kumaşa e, sürterek yerdeki kağıtları toplamaya çalışıyor.
Kaldıraç çekmeye çalışıyorum. Sürtüyor.
Biz bunu yaptık.
Bu çizdik Nasıl çok güzel olmuş.
O var.
Buradan devam edelim.
Ee, hocam bizimkisi şu şekilde. Ee, kaçan bir elektron çizdik.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Ee, balona yapışmış o şekilde. Bir de süpürgenin o tahta e, çubuğuyla e, o şekilde hani sürttüğü, ay pardon plastik, ay karıştı.
Hı hı.
Ee, kağıda sürtündüğü zaman onları topluyor.
Anladım.
Biz o şekilde çizdik. Bir de priz çizdik.
Teşekkür ederiz.
O şekilde.
Çok güzel olmuş. Buradan devam edelim.
Birazcık Biz derste yaptığımız etkinliği çizmek istedik.
Siz ne çizdiniz?
Ee, hem plastik
Evet.
İnsan.
çubukla birlikte kaldırdığımız kağıtları resmettik. Hem de Nevzat'ın kafasına balon sürtünce saçları <laughs> evet.
Bu Nevzat. Nevzat sensin.
Olabilir. Proje
Ee, onu çizmek istedik. Bir de elektroskop çizdik hocam.
Teşekkür ediyorum.
Bir saat daha
Hocam e, birinci adımda Nevzat'ın saçları normal. İkinci adımda dikleşiyor. Biz onu çizdik. E, altta da Cin Ali ile Cin Ayşe var. Onlar da yer değiştiriyorlar. Orada da elektron alışverişlerini gösterdik.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ediyorum. Evet, sen ne çizdin?
Hocam biz e, bugün öğrendiğimiz şeylerden masanın üzerine kağıtlar çizdik, sopa çizdik, yün kazak çizdik, bir insan çizdik ve bir balon çizdik. Baktık herkes birbirinden elektrik alıyor. Biz de şöyle bir söz yazdık. Herkesten elektrik alırsan çarpılırsın diye.
Çok güzel olmuş.
Böyle bir afiş hazırladık.
Tebrik ediyoruz. Ee, herkese tebrik ediyorum. Çok güzel oldu ee, dersimiz. Hepinizin katılımı için de te- teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.